Merhabalar, Helin Bingöl ben. 36 yaşındayım, İnşaat mühendisiyim. Kendi şirketim var. Yıllardır aslında müzikle aram hep iyiydi, çocukluğumdan beri. Konuşmadan önce şarkı söylemeye <laughs> başlamışım bir şekilde ama hiçbir zaman eğitim alma fırsatı bulamadım. Dışarıda da arkadaşlarımla da beraberken söylüyordum ama sesimi kontrol edemediğimi fark etmeye başladım ilerleyen süreçlerde. O yüzden şan eğitimi almaya karar verdim. Yani aslında tamamen sesimi kontrol edebilmek, doğru metotlarda şarkı söyleyebilmek, müzik türlerinin hepsinde kendimi deneyebilmekti benim amacım. Şan eğitimi bana aslında sesimi artık kontrol edebilme şansı tanıdı. Hocamla beraber keyifle o sesin aslında kısıkta da, tizde de, yüksekte de nasıl güzel çıkabildiğini, bunu ayarlayabileceğinizi, aslında bedeninizi kontrol etmek gibi, sesinizi de kontrol etmek bir şekilde. Açıkçası şarkı söylerken çok özgüvenli söylemiyordum. Acaba doğru olur mu? İşte sesim burada çatlar mı, kötü çıkar mı diye böyle hep endişe duyuyordum şarkı söylerken, kontrol edemediğimi düşündüğüm için. Eğitimden sonra açıkçası daha rahat, daha özgüvenli şarkı söylemeye başladım. Bu ister istemez tabii bedeninize de ruhunuza da yansıyor. Hocamı çok seviyorum, Yeraz Hocam. <laughs> Derslerimizin işleyişi genelde iki taraflı gidiyor. Hocam gerçekten benim neler istediğimi ve kendisindeki bilgilerle sentezleyerek bana eğitim veriyor. Benim en keyif aldığım kısım burası açıkçası. Dümdüz bir eğitim almıyorsunuz. Sesinizin nasıl kontrol edeceğinizi farklı farklı şarkı tipleriyle görüyorsunuz. Bu da çok keyif verici. Kesinlikle gelmelerini öneriyorum. Hocamı bulmalarını <laughs> öneriyorum. Sanat Akademisi'yle ben çok tesadüfi bir şekilde tanıştım. Aslına bakarsanız buraya çok yakın oturuyorum ve hep buranın önünden geçerken herhangi bir yer, böyle kafe gibi bir yer zannediyordum ben burayı. Böyle canlı bir yerde dışarıdan baktığınızda. Sonra şan eğitimi almak istediğimde bildiğiniz ChatGPT'ye sordum. <laughs> Oradan ilk sıralarda çıktı. Gelip görüştüm ve başka yere gitme gereksinimi bile duymadım o saatten sonra. Hemen başladık ve çok keyifle de devam ediyoruz. Ben teşekkür ederim.